Evet, sevgili öğrenciler merhaba. Kısa bir süreliğine ara vermek zorunda kaldığımız eğitim öğretim dönemini video dersleri ve örnek çözümleriyle devam ediyoruz. Salihli Fen Bilimleri İngilizce Zümresi olaraktan dersimize başlıyoruz. Bugünkü konumuz Present Perfect Tense. <clears throat> Yine Present Perfect Tense önceden işlediğimiz, gördüğümüz bir konu bizim için. Uzun zamandır karşımıza çıkan bir yapı. Ama karışık bir tense. Yani Türkçemizde bulunmadığı için, Türk dilinde böyle bir zaman olmadığı için karışık olabiliyor. O yüzden hem bir tekrar yapalım, hatırlayalım hem de biraz örnek çözelim istedik. Şimdi Present Perfect Tense bizim dilimizde hani kullandığımız zaman olarak en yakın anlamı yakın geçmiş zaman oluyor. Ama yine de tam olaraktan yakın geçmiş zaman anlamını Türkçe'de vermiyor. Türkçe'ye çevirdiğiniz cümleleri aynı geçmiş zaman gibi oluyor. O yüzden anlamdan da bazen çıkarım yapmakta zorlanabiliyoruz. O yüzden hemen konumuza bir giriş yapalım. Bir bakalım neymiş ne değilmiş. Şimdi Present Perfect Tense geçmişte başlamış ve bitmiş ama etkisi veya kendisi devam eden durumlarda ya da eylemlerde kullanılır. Şimdi bizim için Present Perfect Tense'ın normalde 3 kullanımı var. Birincisi bu. Geçmişte başlamış ve bitmiş ama etkisi veya kendisi devam eden durumlar ya da eylemler. İkincisi yakın bir zamanda gerçekleşmiş. Yani olay olmuş ama hala taze. Mesela diyelim ki parmağınızı kestiniz ve hala kanıyor. Elinizi yıkadınız veyahut da eliniz hala ıslak. Bu durumlardan. Ya da tecrübe ve deneyimlerinizden bahsederken. Mesela işte paraşütle atlamak, işte bir filmi izlemek, ne bileyim bir ülkeye gidip orayı görüp gelmiş olmak gibi tecrübelerden bahsederken kullanılır. Ama birincil kullanımı geçmişte başlamış ve bitmiş ama etkisi ve kendisi devam eden durumlarda kullanıldığı için, birinci kullanımı bu olduğu için ben bunu yazdım buraya. Fazla zamanınızı almayacağım çünkü kısa bir ders olmasını istiyorum. O yüzden hemen devam edelim. Şimdi cümle yapımıza baktığımızda hatırlarsınız ki cümlemizde biz have, has, verb 3 yapısını kullanıyorduk. Hemen olumlu cümlelere bakalım. Eğer olumlu cümlelerde öznemiz I, you, we, they özneleri ise ne yapıyorduk? Have kullanıyorduk ve fiilimizin üçüncü halini kullanıyorduk. Cümlemiz ne oldu? I, you, we, they have watched this movie. Biz bu filmi izledik. Burada ben ne yaptım arkadaşlar? Bir tecrübeden bahsettim. Bu filmi izlemiş olduğumu, daha önce bu eylemi gerçekleştirmiş olduğumu belirttim. Aynı şekilde hemen bir dipnot düşeyim. Present Perfect Tense'i bazen geçmişte olmuş bitmiş ama zamanı bilinmeyen ya da zamanı bildirilmek istenmeyen durumlarda da kullanılır. Mesela ben buraya bu cümlenin devamına I have işte watched this movie Yesterday deseydim bu cümle yanlış olurdu. Yesterday olduğu için eylem bitmiş olduğunu belirtirim. Artık bir tecrübeden çıkar bu ve hani dün yaptığım bir eylemi belirtmiş olurum. Bu durumda have'i buradan kaldırmak zorunda kalırdım. Ama ben zaman belirtmediğim için cümlemde bir tecrübeden bahsetmiş olduğum için have watched yani present perfect ne yaptım? Kullandım. Öznemiz he, she, it olursa ise ne yapıyorduk biz? Has kullanıyorduk. Ne oldu? Has verb 3, has done oldu. He, she, it has done that mess. Bu pisliği, bu ne bileyim odanın bu kadar dağınık olmasın, bu dağınıklığı o yaptı. Bu dağınıklığı o gerçekleştirdi gibisinden bir anlam verdi cümlemize. Ne oldu? He, she, it olduğu için has yardımcı fiilini kullandım cümlemde. Olumsuz cümlelerimize bakalım. Olumsuz cümlelerimizde öznemiz I, you, we, they olursa haven't read, he, she, it olursa hasn't eaten gibi. Yani haven't ve hasn't kullanıyorum. Bu have not ya da has not olarak da kullanabilirsiniz. Ama kısa hali haven't ve hasn't olan bu iki arkadaşı ben buraya yazmayı tercih ettim. Cümlemizin anlamına bakalım. I, you, we, they haven't read her new book. Onun yeni kitabını okumadık. Yani böyle bir deneyimi gerçekleştirmedik gibisinden bir örnekte bulundum. Ya da he, she hasn't eaten anything. Hiçbir şey yemedi. Yani yeme eyleminin gerçekleşmediğini ama ne zaman olup olmadığını da bilmediğim için yani ben sadece ne biliyorum? Yemediğini biliyorum. Hangi saatler arasında olduğunu falan filan buraya detaya girmedim. Sadece o bir şey yemedi şeklinde bir yapıda bulundum. Soru yapmak istersek de diğer tense'lerde de olduğu gibi ne yapıyoruz arkadaşlar? Yardımcı fiilimizi yani have ve has'i ne yaptık? Başa alıyoruz. Özneden önce getiriyoruz. Ve cümlemiz aslına bakarsınız aynı şekilde devam ediyor. Sadece yardımcı fiili başa almış oluyoruz. I, you, we, they üzerinde kullanırsak yine have, he, she kullanırsak yine has oluyor. Have, mesela have we seen your new car? Biz senin yeni arabanı gördük mü? Yani o ya da o gördüğümüz yeni araba mıydı gibi bir anlam çıkar. Ya da has he, she, it, has she visited your relatives? O akrabalarını, yani senin akrabalarını ziyaret etti mi? Mesela burada işte bir adam sizin eşiniz için sorabilir. İşte eşin yani o akrabalarını ziyaret etti mi? Gibisinden yapılır. Bizim için yine önemli olan ne? Fiilin üçüncü halini kullanacağımız. Burada gördüğünüz gibi watched kullandım. Düzenli bir fiil. Burada read aslında burada ne oldu? Read şeklinde okuyoruz biz bunu. Üçüncü hali read oluyor. Yazılışı aynı ama okunuşu farklı olan düzensiz bir fiil. Eaten, seen ve visited gibi fiillerimi ne yaptım? Burada kullandım. Daha önce de anlattığım için çok uzatmayacağım sayın arkadaşlar. Gelelim buradan already, just ve yet'e. Present Perfect Tense kullanırken biliyorsunuz Present Perfect Tense ile birlikte en çok karşımıza çıkan already, just, yet diye bu üç arkadaştır. Hemen bunların ne olduğuna bakalım. Already cümleye çoktan anlamı katar. Have, has ile verb 3 arasında kullanılır. Cümleye çoktan anlamı katıyormuş. Have, has ile verb 3'ün arasında kullanılıyormuş. Örneğimize bakalım.
I have already watched this movie. Ben bu filmi çoktan izledim. Yani bu eylemi siz çok uzun zaman önce ya da daha önceden de gerçekleştirdiğinizi belirttiniz. Çok uzun zaman önce olabilir ya da daha önce izlediğinizi vurgulamak istediniz. Ne yaptınız? Already kullandınız. Just'a bakalım. Just cümleye az önce ya da daha yeni anlamı katar. Yine aynı şekilde already'de olduğu gibi have, has ile verb 3 arasında kullanılır. Örneğimize baktığımızda ne diyor? She has just washed her hands. Ellerini daha yeni yıkadı. Eylem daha yeni gerçekleşmiş. Etkisi hala devam ediyor olabilir. Yani elleri hala temiz ya da elleri hala ıslak şeklinde bir anlam katıyor. Eylemin daha yeni, yani bu birkaç dakika içerisinde, hatta birkaç saniye önce içerisinde gerçekleştiğini belirtmeye çalışmış bu arkadaş. Ne yapmış? Just kullanmış. Yet ise bunlardan biraz farklıdır. Yet cümle sonunda kullanılır. Olumsuz cümlelerde ve sorularda kullanılır. Yet'i biz cümlenin sonuna getiriyoruz. Olumsuz cümlelerde kullanıyoruz ya da sorularda kullanıyoruz. Cümleye henüz anlamı katıyor. Örneğimize bakalım. They haven't done their homework yet. Ödevlerini henüz ya da hala yapmadılar. Eylem henüz gerçekleşmemiş ya da eylem hala gerçekleşmemiş. Olumsuz bir cümle olduğu için yet kullandım. Şimdi already çoktan yapıldığını belirtiyordu. Just ise daha yeni yapıldığını belirtiyordu. Cümlemiz olumsuz olduğu için, yani kısaca bunu daha yeni yapılmadığını ya da daha yeni ödevini yapmadı, az önce ödevini yapmadı ya da ödevini çoktan yapmadı gibi bir cümlede mantıksız olacağı için ne yapıyoruz arkadaşlar? Olumsuz cümlelerde yet'i kullanıyoruz ve yet'i cümlenin sonuna getiriyoruz. Yet'in cümle sonunda olması bizim için büyük bir avantaj çünkü mesela diyelim ki alıştırmalarda cümle sonunda bir boşluk verildiyse already, just, yet bu üçünden de birincisinin buraya konması gerekiyorsa cümle sonundaki boşluğa otomatikman cümleyi okumadan yet getirebilirsiniz. Sorularda da kullanıyor demiştik. Bir de sorumuz var burada. Have you done your homework yet? Yine ödev yapmayı ben bu sefer soru olaraktan yazdım buraya. Have you done your homework yet? Ödevini hani yaptın mı? Ödevini henüz yapmadın mı gibisinden bir anlama katar aslında çevirdiğimiz ödevini henüz yapmadın mı gibi bir anlam verir. Çünkü soruda sorumuz olumlu bir soru gibi görükse de yet'ten dolayı anlamında olumsuzluk kazanır. O yüzden ödevini henüz yapmadın mı gibisinden bir soru karşımıza çıkar. İşte Present Perfect Tense'in bu tarz bir zorluğu var. Yani yazıldığında Türkçe çevrildiğinde farklı bir şey anlam çıkabilir ya da geçmiş zaman olaraktan çıkabiliyordu biliyorsunuz. Hani geçmiş zaman gibi daha doğrusu kulağımıza gelebilirdi. Bu tarz şeyleri ne yapıyoruz? Present Perfect'te dikkat etmemiz gerekiyor sayın arkadaşlar.
Şimdi already ve just yet'in dışında bizim present perfect'te en çok kullandığımız şeyler nedir? For ve since'tir. For ve since'i biz present perfect tense'te zaman bildirirken kullanıyoruz. Çünkü present perfect tense'te yesterday, last week, last night ya da one month ago ya da 3 years ago gibisinden yapıları kullanmıyorduk. Kullanamıyorduk daha doğrusu. Çünkü neden? Bunlar geçmiş zamanda kullandığımız bizim zaman zarflarıydı. Bu tarz time expression'ları biz kullandığımızda cümlemizi geçmiş zamana çevirirdik. İlk sayfada örneğini vermiştim size. Bu sefer de ne olur? Anlam bozukluğu yaşayabiliriz ya da vermek istediğimiz anlam bozulabilir. O yüzden biz ne yapacağız? İlla zaman belirtmemiz gerekiyorsa ya da zaman belirtmek istiyorsak for ya da since kullanacağız. Hemen bakalım for ve since neymiş? For belirtilen zaman yapısına dır dir anlamı katar. Eylemin gerçekleşmesinden bu yana geçen süreyi belirtirken kullanılır. Cümlemize yani belirttiğimiz zaman yapısına dır dir anlamı katıyormuş ve eylemin gerçekleşmesinden bu yana geçen süreyi belirtirken kullanıyormuşuz. Nasıl yani? Hemen örneğimize bakalım. I have lived here for 2 years. Burada 2 yıldır yaşadım ya da 2 yıldır yaşıyorum gibisinden. Cümlemiz normalde yaşadım anlamı çıkar ama cümlemiz daha güzel kulağa gelsin diye yaşıyorum şeklinde çevirdim ben. 2 yıldır. Yani ben buraya ne zaman başlamışım? Şurada örneğimde verdiğim gibi 2018'de başlamışım ve bugün 2020 yılındayız. Ve 2 yıldır yani geçen süreyi belirttiğim için ne yaptım? For kullandım. Since'e bakalım. Since de diyor ki belirtilen zaman yapısına den beri ya da dan beri anlamı katar. Eylemin başlangıç zamanını belirtir. Şimdi for'da biz ne yapıyorduk? Eylemin başladığından bu yana, mesela eylem diyelim ki burada başlamış olsun. Burası diyelim ki 2003 oldu. Biz buradayız. 2020'deyiz. Ne kadar zaman geçmiş? 17 yıl geçmiş. Geçen bu süreyi belirttiğim için ben, yani şu aralığı belirttiğim için ne yaptım? For kullandım. Ama since diyor ki eylemin başlangıç zamanını belirtir. Yani aslında eylemin bize belirteceği şey bu sefer ne olacak? Yani since'in belirteceği şey ne olacak? 2003 yılı olacak bizim için. 2003 yılını belirteceğimiz için, yani başlangıç noktasını belirteceğimiz için since kullanacağız. Önceki örnekten ben mantıken yürüdüm. I have lived here since 2018. 2018'den beri burada yaşıyorum ya da burada yaşadım şeklinde ne yaptım? Cümlemi yapmış oldum. Size şöyle bir ipucu verebilirim ben. Eğer for için şöyle bir çizeyim. Mesela 2 years, 5 minutes, ondan sonra 7 months gibi 2 yıl, 5 dakika, 7 ay gibi Bu tarz şeyler karşınıza çıkarsa, yani belli bir süreyi belirten ifadeler karşınıza çıkarsa for kullanacağınızı direkt bilebilirsiniz. Ya da ne bileyim bir takvim üstünde ben 2 yılı direkt burası 2 yıl şeklinde belirtemem. Ya da 5 dakikayı burası bir saat üzerinde burası 5 dakika. 5 dakika diye belirtemem. Ya da yine 7 ayı bir takvim üzerinde burası 7 ay diye belirtemem. 7. ayı belirtirim, 2. yılı belirtirim, 5. dakikayı belirtebilirim. Ama 2 yıl, 5 dakika, 7 ay gibi bir süreci ne yapamam? Bu şekilde belirtemem. Bu durumda ne yapıyorsunuz? For kullanıyorsunuz. Ama ona nazaran since 2018 ben bir takvim üzerinde alsam, işte diyelim ki yılları burada belirten 2022, 15, 2016 gibi yılları sırayla belirten bir takvimde burası 2018 yılı diye belirtebilirim. Ya da burası 5. dakika ya da burası 7. ay diye belirtebilirim. O yüzden bu şekilde belirtebileceğiniz eylemin başlangıç noktası saat 12, Temmuz ayı, pazartesi gibi direkt bu tarz zaman ifadelerinde ne yapıyorsunuz? Since kullanıyorsunuz. Evet. Bu da anlaşıldığına göre hemen Present Perfect Tense egzersizlerimize bakalım. Mixed exercise dedik çünkü burada olumlu cümleler, olumsuz cümleler, sorular falan karşımıza çıkıyor. Ne diyor? Make the present perfect. Choose positive, negative or question. Present perfect şeklinde yap. Olumlu, olumsuz ya da soru olaraktan seç ve yap diyor. Hemen birinci örneğimize bakalım. I öznesini vermiş, go fiilini vermiş, to the library today demiş. Ben gitmek bugün kütüphaneye. Ben bugün kütüphaneye gittim ya da bugün kütüphanede bulundum şeklinde bir ifade bulunabiliriz. Hemen şuradan go'dan bir ok çekiyorum. Go üçüncü halinde gone olaraktan ya da been olaraktan karşımıza çıkabiliyordu. Gone gitti ve henüz dönmedi anlamı katar, yani hala orada olduğumuzu belirtir. Been kullanırsak ise bulundu anlamı çıkacağı için yani kısaca döndü. Yani gitmişim oraya ve oradan geri dönmüşüm. Been kullanıyorum ama oraya gitmişim, henüz geri gelmemişim ya da oradan başka bir yere de gitmiş olabilirim. Yani kısaca gitme eylemi sonucunda bir dönme eylemi gerçekleşmemiş. O yüzden gone ne yapıyorsunuz? Kullanabiliyorsunuz. Ben buraya today dediği için mesela burada bugün kütüphanede bulundum. Hani gittim ve geldim diyeceğim ben. O yüzden diyorum ki I olduğu için have oldu. I have been to the library today dedim. Bugün ben kütüphanede bulundum. Şimdi bu cümleyi biz diyelim ki ben mesela bugün kütüphaneye ben çoktan gittim. Kütüphaneden çoktan bulundum. Oo, kaç saat oldu üstünden. Ey yavrum ey demek istersem ne diyebilirim? I have çoktan diyeceğim için ne kullanacaktım? Evet, already kullanacaktım. Doğru bildin. Already been to the library today dedim.
Ben bugün çoktan kütüphaneye gittim geldim, bulundum şeklinde bir ifade vermiş oldum. Şimdi today karşınızda burada belki kafanıza bir soru işareti oluşturmuş olabilir. Ne demiştik dersimizin en başında? Henüz daha yeni gerçekleşmiş, yani kısaca çok geçmişte olmayan, etkisi ya da kendisi hala devam eden demiştik. Ve bu eylem bugün gerçekleşmiş ve bu arkadaş bu eylemin etkisini hala devam ediyor ya da zaman belirtmediği için tam olarak bugün diyor ama saat hangi saatler arasında olduğunu söylemediği için birden farklı kullanımda karşımıza çıktığı için burada today belirtebilir. Today burada anlamını bozmaz. İkinci örneğe bakalım. You kept a pet for 3 years. Bakın for'dan sonra ne oldu? 3 years. 3 yıl kullandı. Geçen bir süreyi bahsetmiş. Yani bu arkadaş 3 yıldır bir evcil hayvan, pet, evcil hayvan sahibiymiş. Öznemiz you. You olduğu için ne oldu? Yine have oldu. You have. Keep'in üçüncü hali kept a pet for 3 years dedim. Bu cümlede ne gördük? Bu arkadaş 3 yıldır bir evcil hayvan sahibiymiş. Dedik ki you have kept a pet for 3 years. 3 yıldır bir evcil hayvan sahibisin. 3 yıldır evcil hayvan besliyorsun gibisinden bir cümle ne yaptım? Yazdım. Cümleyi olumsuz yapmak isteseydiniz ne olacaktı? Haven't olacaktı. Vesaire vesaire vesaire. Hemen örneklerimize devam edelim. Burada bir soru görüyoruz. Soru olduğunda ne yapıyorduk biz? Have ya da has'i cümlenin başına getiriyorduk. Öznemiz you. O yüzden ne yapıyorum yine? Have ile başlıyorum. Have you dedim. Fiilim eat. Üçüncü hali olan eaten'ı yazdım. Ve sonraki geri kalan kısmı direkt getiriyorum. Have you eaten Thai food before? Önceden Thai yemeği, yani Tayland yemeği yedin mi diye bir soru sordum burada. Bu eylemi gerçekleştirdin mi? Böyle bir deneyim yaşadın mı diye sormuş oldum bir nevi. Have you eaten Thai food yet diye de sorabilirdim. Haven't you eaten Thai food yet gibisinden de sorabilirdim. Aynı şekilde karşıma çıkabilirdi. Bu soruyu bu şekilde yaptım. Buraya ben bir not düşmek istiyorum. Notumda şunu yazacağım sayın arkadaşlar. Present Perfect Tense'de sorduğum bu tarz sorularda eğer bir deneyim soruyorsak karşı tarafa, bu cümlede olduğu gibi ben ever kullanabilirim. Hani have you ever şeklinde bir soru yapabilirim. Hiç anlamı katar burada cümleye ever. Have you ever eaten Thai food? Daha önce hiç Thai yemeği yedin mi şeklinde bir soru sormuş olurum. Daha doğru bir kullanım olur. Daha güzel bir kullanım olur bence. Cümlemiz içerisinde. Have you ever. Bu da nerede geliyor? Fiilden önce ve özneden sonra geliyor. Yani şurada yazalım hemen. Have you ever eaten şeklinde cümlemiz devam ederdi. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz sayın arkadaşlar. Yani kısaca sorularımızda ever kullanabileceğinizi unutmayın. Ama bu ever'ı biz nerede kullanıyoruz? Have ile başlayan, yani WH question olmayan sorularda kullanmayı daha çok tercih ediyoruz sayın arkadaşlar. Devam edelim. It rained all day. Burada diyor ki bütün gün, bütün gün diyor yağmur yağdı mı diyor diye sormuş bize. Öznemiz it olduğu için has'i aldım. Has it rained düzenli olduğu için rained dedim. All day, bütün gün yağmur mu yağdı gibisinden bir soru sordum. It olduğu için has kullandım. Fiilimi üçüncü halde direkt kullandım ve cümlemi yaptım. Basit bir soruydu. Üstünde çok durmaya gerek yok. Beşinci örneğimize bakalım. Bir WH question yapmamızı istiyor. Who, kim sorusuyla. Kim diyor? Biz demiş, öznemiz we. Yani have kullanacağız. Forget to invite. Davet etmeyi unutmak diyor. Biz kimi davet etmeyi unuttuk gibisinden bir soru soracak bize. Hemen WH sorumun başına aldım who'yu. Who have we öznemi aldım. WH soruda tek fark ne? Yes no question'ların ziya dışında, yani kısaca yardımcı fiil oluşturduğum soruların dışında başına bir WH soru kelimesi geliyor. Who, what, when, why, where, whose gibisinden bir kelimeyi ne yapıyorsunuz? Soru kelimesini cümlenin başına getiriyorsunuz. Who have we forget'in üçüncü hali nedir? Forget, forgot, forgotten oluyor. Who have we forgotten to invite? Kimi davet etmeyi unuttuk şeklinde ne yaptım? Sorumu oluşturdum. Şimdi buradaki örneğimize bakalım. We not hear that song demiş, already demiş. Ha, şimdi burada ben ne yapacağım sayın arkadaşlar? Size kısa bir, yani küçük bir ipucu vereceğim. Bizim normalde bir istisnadan bahsedeceğim size. Normalde already'de kullanımımız neydi? Cümlenin ortasında gelir. Have'le şurada hemen hatırlatayım size. Have, has ile verb arasında kullanılır dedik. Normalde olumlu cümlelerde kullanıyorduk biz bunu. Olumsuz cümlelerde kullandığımız şey bizim yet'ti. Ama already'nin bu şekilde bir kullanımını size bahsetmek istedim. Nasıl bir kullanımı? Önce bir cümlemi oluşturayım. Oradan anlamına bakalım. Daha anlaşılır olacağına inanıyorum. Öznemiz we oldu. Not dediği için we haven't heard that song already gibisinden kullanabilirim. Ya da we haven't heard already şeklinde ortasına getirebilir miyim? Hayır, getiremem. Already'nin bu kullanımı burada Sayın arkadaşlarım, bundan farklıdır. Burada cümleye çoktan anlamı katmaz. Burada daha çok Amerikan İngilizcesinde gördüğümüz bir anlam katıyor. We haven't heard that song already. Burada already'nin cümleye kattığı hiçbir anlam yok. Diyor ki biz bu şarkıyı daha önce duymadık. Sadece already'nin burada cümleye eklediği şey biraz mübalağa diyelim artık. Biraz mübalağa ekler. Bu tarz kullanım karşınıza çıkarsa lütfen şaşırmayın. Already'yi haven't'la heard arasına getirme gibi bir hata yapmayın. Burada already bir zaman belirtmeye çalışmıyor. Yani bir çoktan bir ifadesi getirmeye çalışmıyor. Burada already sadece olaya biraz mübalağa katıyor, biraz abartma katıyor. Yani ya biz bu şarkıyı daha önce hiç duymadık gibisinden bir anlama getirir. Burada önceden anlamı şeklinde belki, hadi önceden değilim, önceden anlamı katmaya çalışır. Onun dışında baktığı bir şey yok. Ama lütfen bu tarz bir örnek gördüğünüzde buradaki already ile buradaki already'den, yani kısaca zaman, present perfect'te zaman belirten bir already'yi ortaya gelen, have ile verb ortasına gelen, çoktan anlamı katan already ile karıştırmayın. Evet. Bu da anlaşıldığına göre 7. örneğime geçiyorum. He not forget his books. Öznemiz he, he olduğu için has oldu. Not olduğu için hasn't yaptım. Forget yine ne oldu? Forgotten'dı. He hasn't forgotten his books şeklinde cümlemi tamamladım. O kitaplarını unutmadı. Ben bu cümleyi mesela diyelim ki yet'le yapmak istedim. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? He hasn't forgotten his books yet dedim. Henüz kitaplarını unutmadı ama mesela diyelim ki eminim ki unutacak ya da illa bir gün kitaplarını unutacak. Ama henüz unutmadı gibisinden bir anlam verdim. İki cümlem de doğrudur. İki cümlemde de bir sıkıntı yoktur. Ama örneğimde yet vermemiş. O yüzden sizin buraya yet yazmanıza ne oldu? Gerek kalmıyor. Hemen devam edelim. 8. örneğimize baktığımızda ise she steal all the chocolate ünlem demiş. Burada biraz daha böyle sert bir cümleden bahsetmiş. Öznemiz she, she olduğu için has, fiilim steal, steal'in üçüncü hali stolen'dır. All, çok çirkin bir all oldu ama olsun. <laughs> All the chocolate dedim. She has stolen all the chocolate. O bütün çikolatayı çaldı, tüm çikolataları çaldı şeklinde bir ifadede bulundu. Yani kısaca orada bir hırsızdan bahsedebilir ya da mesela evde iki kardeş, ne da bir kardeş diğer kardeşin çikolatasını almış olabilir ve annesine bir sitem ediyor olabilir burada. Ya da dediğim gibi bir hırsızlık olayı olabilir bir markette, market sahibi. O bütün çikolataları çaldığı şeklinde orada hani birisine sesleniyor olabilir. Biraz heyecanlandım, masa titredi sanki. <laughs> Başka bir örnek verelim buraya hemen she has'e. Buraya just koyalım mesela. Ben just ekleyeceğim buraya. Ne yapacağım just'ı? Has ile verb 3'ün arasına koyacaktım. She has just stolen diyelim ki all the chocolate dedim. Yazmakla uğraşmadım. Benden attım hemen arkadaşlar.
She has just stolen all the chocolate. O bütün çikolata çaldı. Daha yeni henüz. Az önce yaptı şeklinde. Yani eylem daha yeni gerçekleşmiş. Burada üsttekinde eylem biraz geçmişte kalmış olabilir. Bu adam çalma işini birkaç gün önce gerçekleşmiş ve yeni fark ediliyor olabilir. Ama alttakinde eylem daha yeni gerçekleşiyor. Onun çikolatayı çaldığını biz görüyoruz ve belki de hırsız hala karşımızda. Belki onu çalarken gördük ve eylem daha yeni olduğunu ifade ettim. İkisinin arasında böyle bir anlam farkı oluyor just ekleyince. Evet. Dokuzuncu örneğimize geçelim. Yine bir sorumuz var karşımızda. Soru olduğu için have has'le başlayacağım. Öznem I olduğu için have'le başlıyorum. Have I explain düzenli bir fiildir. Yani ne oldu? Explained it well. İyi açıkladım mı? İyice anlattım mı? Gibisinden bir soru soruluyor. Güzel de bir soru oldu. Size de sorabilirim. Sizce bu konuyu iyice anlattık mı? İyice anladık mı? Aklınıza takılan bir şey kaldı mı? Eğer kaldıysa ne yapacaksınız arkadaşlar? Yapacağınız şey belli. Bize mail ya da cep telefonumuzdan, yani WhatsApp ya da arama üzerinden SMS olaraktan ulaşacaksınız. Diyeceksiniz ki hocam ben şu kısım kafama takıldı. Yardımcı olur musunuz? Elbette yardımcı oluruz. Son örneğime geçiyorum sayın arkadaşlar. Son örneğimde yine bir WH question vermiş. Who demiş, kim demiş. O meet recently son zamanlarda, yakın zamanda, meet buluşmak ya da tanışmak anlamında. WH'in başa yazdım. He olduğu için has yardımcı fiilimi getirdim. Sonra öznemi getirdim. Meet, met olarak karşıma çıkıyor ve recently'yi ne yaptım? Direkt en sona ekledim. Who has he met recently? Son zamanlarda bu kimle buluştu ya da kimle tanıştı gibisinden bir soru olarak da karşıma çıktı. Bu şekilde yapmış oldum. Eğer mesela diyelim ki farklılık yapalım. Cevap verelim. Diğer örneklerde diğer sorularımıza cevap vermemiştik. Who has he met recently? Öznem he olduğu için yine he ile başladım. He has met. Normal bir cümle kurdum. Bize diyelim ki Alice recently dedim. Recently buraya eklememe gerek yoktu cevapta. Son zamanlarda Alice ile buluştu ya da Alice ile tanıştı gibisinden bir ifade verdim. Eğer ben bu soruyu WH olaraktan değil de bir yes no sorusu olaraktan sorsaydım biraz bir şey eklemem gerekecek, farklılaştırmam gerekecek ama olsun. Mesela diyelim ki has he met Alice recently yazmayacağım şeklinde sormuş olsaydık buna cevap verirken ne yapıyorduk? Yes, he has ya da no, he hasn't diye cevap verebiliyorum kısa cevaplarda. Bunu söylemenize bile gerek yok aslında. Sadece yes ve no diyebilirsiniz. Zaten yes no question isminin bu olmasının sebebi bu. Sadece evet ya da hayırla cevap verebildiğiniz için. Ama WH'lerde öyle bir şansımız yok. Çünkü anlam zaten saçma olur. Hem cevabı verememiş olursunuz hem anlamınız saçma olur. Karşıdaki insan size biraz tuhaf gibi bakar. Ne diyor lan bu diye. Who has he met recently? Son zamanlarda kimle tanıştı? Yes. Evet.
Mantıklı oldu mu? Olmadı. Mantıklı olmadığı için de ne yapamıyorsunuz? Bu sorulara yes ya da no ile cevap veremiyorsunuz. Şöyle yapabilirsiniz. Yes, he has met Alice recently. Evet, son zamanlarda Alice ile tanıştı şeklinde. Oradaki evet bir cevap olarak değil de daha çok bir cümleyi zenginleştirmek için ya da düşünme zamanı bulmak için, düşünmeye zaman bulmak için böyle ekleyeceğiniz bir yes olur. Ama yes no question'larında has he met Alice? Alice'le tanıştı mı? Evet. Ya da Alice'le tanıştı mı? Hayır. Ne oldu? Cevabımız mantıklı oldu. Bu şekilde yes ya da no ile cevap verebildim. Evet. Bu dersimizin sonuna geldik sayın arkadaşlar. Present Perfect Tense için daha önce anlattığımız bir konuydu. Güzel bir tekrar olduğunu düşünüyorum. Already, just ve yet'i tekrardan görmüş olduk. For ve since'i tekrardan görmüş olduk. Örneklerimizi yapmış olduk. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Herhangi bir sorunuz olursa mail yoluyla ya da WhatsApp'tan, SMS olaraktan, telefonlarınız aracılığıyla da ulaşabilirsiniz. Her zaman size kapımız açık. Bu konuda biliyorsunuz saat önemli değil. Sadece geç saatlerde mesaj atarsanız biraz geç cevap alabilirsiniz. Bunu unutmayın. <laughs> O yüzden videoları da düzenli izlemenizi, ödevlerinizi, ondan sonra kazanım testlerinizi, workbook alıştırmalarınızı düzenli olarak yapmanızı temenni ediyorum. Umuyorum ki bu eğitimi vermek zorunda kaldığımız arayı evinizde iyi değerlendiriyorsunuzdur. Zamanınızı umarım boşa harcamıyorsunuzdur. Boşa harcamıyor demek hani biraz yanlış olur. Zaman boşa gitmez. İlla ki bir uğraşınız vardır ama umarım okul etkinliklerinizi de yine faaliyetlerinizi yerine getiriyorsunuzdur. Çünkü verdiğiniz emek boşa gitsin istemeyiz hiçbirimiz. Diyoruz ki thank you diyorum size, teşekkür ediyorum ve sağlıcakla kalın.